1.9 milyarlık AHBİB'in geçen senelik bir ihracatı vardı. Bu sene yine aynı paralelde devam ediyor.
Özellikle Akdeniz Hububat Bakliyat Birliği Türkiye'nin ilk birliklerinden biri.
Diyorum ki Mersin bir gıda üssü olsun, gıda üretim üssü olsun, tarım üssü olsun.
Mersin'de ihracatın kalbi bir kez daha attı. Akdeniz Hububat, Bakliyat, Yağlı Tohumlar ve Mamulleri İhracatçıları Birliği 2024'teki ihracatın yıldızlarını ödüllendirdi. 1,9 milyar dolarlık başarı sahnede kutlandı. Küresel ekonomideki yeni güç dengeleri masaya yatırıldı.
Tabii her yıl düzenlediğimiz ödül törenimizde ihracatın yıldızlarına, rekortmenlerine, daha doğrusu emeği geçen tüm ihracatçılarımıza mümkün mertebe ödüllerini verdik. O yüzden çok mutluyuz.
Törene Mersin Valisi Atilla Toros, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Hakan Sefa Çakır, AHBİB Başkanı Veysel Memiş ve iş dünyasından çok sayıda önemli isim katıldı.
Mersin'de uzun yıllardan beri, yani 1970'lerden beri ihracatın çok içinde olan bir şehir.
Yıl boyunca üretimiyle fark yaratan firmalar sahneye çağrıldı, alkışlar eşliğinde ödüllerini aldı. Mersin Valisi Atilla Toros, ödül kazanan firmalara plaket takdim etti. Vali Toros, emek ve vizyonun ödüllendirildiği bir gece. İhracatınız bereketli, yolunuz açık olsun diyerek üreticilere moral verdi.
Alın teriyle üreten çiftçimizin, bu ürünleri katma değeri yüksek ürün haline getiren sanayicimizin ve dünyanın dört bir yanına ihraç eden siz kıymetli iş insanlarımızın yanında olmaya, her daim desteklemeye devam edeceğiz.
AHBİB Başkanı Veysel Memiş, 2024 yılında 1,9 milyar dolarlık ihracat yaptıklarını söyledi.
1.9 milyarlık AHBİB'in geçen senelik bir ihracatı vardı. Bu sene yine aynı paralelde devam ediyor.
Törene katılan sektör temsilcileri, ihracat başarısının Türkiye ekonomisi için taşıdığı öneme vurgu yaptı.
Ödül almak da ödül vermek de güzel bir şey. Şimdi ödül aldığınız zaman siz hatırlanıyorsunuz demektir. Ödül verdiğiniz zaman da siz onu hatırlıyorsunuz demektir. Dolayısıyla bunlar güzel şeylerdir. Dozajında, zamanında ve ayarında yaptığınız zaman bu işleri bunlar insanları motive eden unsurlardır.
Sahneye çıkan her isim, birlikte üretim, birlikte büyüme mesajı verdi.
AHBİB Yönetim Kurulu olarak öncelikli hedefimiz üreticilerimizin, sanayi işletmelerimizin emeğiyle yoğrulan bu değeri daha da ileri taşımak ve ihracatçılarımıza her aşamada destek olmaktır.
Ekonomist Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu küresel dengeleri değerlendirdi. Amerika ve Çin rekabeti sürüyor ama Hindistan hızla yükseliyor. Aslanoğlu ayrıca Türkiye'nin Irak Kalkınma Yolu projesiyle yeni bir ticaret koridoru oluşturduğunu belirtti.
Ve bir anlamda da yatırımların daha temkinli, bekle gör modunda gitmesi demektir. Tüm rakamlar da bunu destekliyor.
Şimdi bölgemizde barışın gelmesini hepimiz arzuluyoruz. Umarım da gelir. İnsanlık adına bu çok değerli ama ülkemiz açısından ayrıyeten önemi çok büyük, bölgemizde istikrar açısından da. Ama temkinli olmak durumundayız. Bakın, Orta Doğu'da 1989-2020 arası yapılan ateşkes anlaşmaları 387 tane anlaşmanın en alt sağda var. 192 tanesi başarısızlıkla sonuçlanmış. 5 tane, 7 tanesi hiç başlamamış. 20'sinin sonucu belli değil.